Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Oğlak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, alması gereken önlemler, hepsine bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımıza geçeceğim. Her şey gönlümüzce olsun diyerek hemencecik ilk 4 kartımızı seçelim. Daha doğrusu kartlarımız bizi seçsin. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, her şeyi gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız hem düşündürücü, ilk başta üzücü ama bir o kadar da sevindirici kartlarımızdandır. Niye? Bir dibe vuruşluk yaşıyoruz, hatta yaşamışız ama bunun sinyallerini önceden almışsınız gibi, yani bile bile yaş tahtalara basmışız gibi ya da hiç beklemediğimiz bir yerden sırtımıza yediğiniz kılıçlardan da anlıyorsunuz zaten arkanızdan dönen dolapları. Ama hiç merak etmeyin, sizin için kötü günler gidiyor, güzel günler başlıyor arkadaşlar. Bu yüzden özellikle bir an önce harekete geçmeli, bir an önce ayağa kalkmalı ve bir an önce şu sırtınızdaki yüklerden kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden çok sevindim sizin için, çünkü bu haftaya hem güzel günleri görerek başlayacaksınız hem de sırtınızdaki yüklerden kurtulmuş olarak başlayacaksınız. Ama bakalım sonrası nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, bir dibe vuruşluk yaşanmış. Bundan dolayı kendi kendinize olan güveninizi, kendinize olan saygınlığınızı, kendinizdeki gücü kaybetmiş durumdasınız. Kendi kendinizi böyle uçurumdan aşağı yavaş yavaş yuvarlıyormuşçasına gidermiş gibi görüyorsunuz. Ama arkadaşlar durma vakti geldi. Artık toparlanma zamanı geldi. Aksi takdirde kayıplar yaşayabilirsiniz. Ayrıca kendinize baktığınız pencereden kendinizi nasıl görürseniz çevrenizdeki insanlar da sizi öyle görecektir. Bu yüzden bir an önce toparlanmanız lazım. Siz kendinize değer verdikçe çevrenizdeki insanlar da <clears throat> size kat ve kat değer verecektir arkadaşlar. Her şeyden önce bunun için toparlanmanız gerekiyor ve Aynanın karşısına geçtiğinizde gördüğünüz kişi dünyanın en değerli insanlarından bir tanesi. Ne bu şekilde yüzüstü yatmaya ne de bu şekilde gitmeyi hak ediyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bir an önce toparlanalım ki var olan problemlerinizi çözeceksiniz. Kılıçası sahip olduğunuz gücü temsil eder. Yani çok güçlüsünüz. Birazcık kendinizi güçsüz görüyorsunuz diyelim ama artık toparlanıyoruz ve var olan problemlerimizi çözmek için de ilk adımlarınızı atacaksınız. Size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatlar yıkıcı değil, yapıcı olacak arkadaşlar. Bu yüzden duygularınızla değil, mantığınızla hareket etmeniz gerekiyor. Mantığınızın ön planda olması gerekiyor ve her durumda barışı sağlayan, yani size taş atsalar da ekmek atacağınız, gül atacağınız taraf olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ex partner geri dönecek mi? Bunun sorusu yok ama belki size ikinci bir şans verilebilir. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. İş hayatınızla ilgili düşüşte olsanız da çok güzel fırsatlar geçecek elinize. Lütfen bir an önce toparlanın, bir an önce kendinize olan saygınlığınızı, özgüveninizi geri kazanın ve sorunlarınızı çözmek için aşk hayatı olsun, iş hayatı olsun, para olsun, sağlık olsun harekete geçin arkadaşlar. Çünkü fırsatları kaçırabilirsiniz. Ama şunu da sakın unutmayın. Kılıçası gerçekten gücü temsil eder ve çok güçlü olacağınız bir dönem olacak. Ki hanenize güneş doğuyor arkadaşlar. Yani görüyorsunuz, yani kartlarımız size açık açık söylüyor. Kötü günler bitiyor. Yeter ki kendinize değer verin. Yeter ki ilk adımları atın. Sonra güneşin tadını çıkartın. Güneş gördüğünüz kartların en pozitifidir. En ama en enerjisi yüksek karttır. Bütün siyah kartları güneşiyle, yansımasıyla aydınlatır. Bu yüzden diğer kartlarımız etkisini hızlı bir şekilde kaybedecek. Yeter ki düştüğünüz dipten bir an önce çıkalım arkadaşlar. Bu bizim için çok ama çok önemli. Aynı zamanda kadın Oğlak Burcu arkadaşlar için şunun müjdesini verebilirim. Bebek haberi verir bize. Her an bebek müjdesi alabilirsiniz. Arkamızda bir sürü ayçiçeğimiz var. Bu da bereketimizi temsil ediyor. Beyaz at zaten kısmettir arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Şöyle söyleyeyim, tünelin sonundaki ışığı artık göreceksiniz. Neden bunlar benim başıma geldi, neden hep ben dediğiniz zaman öyle bir an gelecek ki gerçekten dermansız derdiniz kalmayacak. Bütün sorunlarınızı çözeceksiniz. İkili ilişkileriniz düzelecek, evliliğiniz düzelecek, kaybolan enerjinizi geri kazanacaksınız. Şanssız döneminiz bitecek, şanslı döneminiz başlayacak. Maddi açıdan Maddi geliriniz artmakla beraber maddi eksiklerinizi de gidereceksiniz arkadaşlar. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Hiç beklemediğiniz bir yerden para haberleri gelebilir size. Aşk hanenizde zaten sevgilinizle aranızdaki buzlar kesinlikle eriyecek. Yeter ki yıkıcı değil, yapıcı olun arkadaşlar. Bu sizin ön planınızda olsun her zaman. Yıkıcı değil, yapıcı olmak. Aynı zamanda iş hayatınızda yeni bir pozisyon alabilirsiniz ya da yeni yeni adımlar atabilirsiniz. Bunları da çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Hatta kesin ve net ben partnerimden ayrıldım diyen arkadaşlar varsa da çok çabuk iyileşecekler ve önündeki fırsatlara adapte olmalarına öneririm. Yeter ki şu sırtımızdaki yüklerden kurtulup bir an önce harekete geçelim arkadaşlar. Gerçekten ilk 4 kartınız çok iyi. Zaten güneş kartı olduğu için diğer negatif kartları ben önemsemiyorum. Siz de önemsemeyin. Bakalım ama yine de diğer 4 kartımız bize neler söyleyecek. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir açıklama yapayım. Açıklama kısmına daha doğrusu Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa kafanızda hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falınızdan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen diğer 4 kartımıza geçelim. Aşıklar kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Aşk hayatınızda arkadaşlar ciddi anlamda söylüyorum. Kötü günler bitecek, güzel günler başlayacak. Ki burada güneş doğuyor. Arkanızda da kocaman bir güneş yansıması var. Uyumsuzluklar bitecek, fikir ayrılıkları bitecek. Tekrar bir araya geleceksiniz arkadaşlar. Çok ama çok sevindim sizin için. Ex partner dönecek mi? Maalesef dönmeyecek ve dönmemesi de sizin için daha iyi. Çünkü biten ilişkinizle beraber güzel günler sizin için yeniden gelecek. Ama ilişkiniz dönerse bu kara günler hiç bitmeyecek. Bu yüzden ex partnerin dönmemesi sizin için daha iyi. Önünüze açılan yeni fırsat kapılarını, yeni fırsatları, yeni insanları tanımaya çalışın ya da kısmetinizi gerçekten beklemeye devam edin arkadaşlar. Çünkü bir çapa düşünün. Denizde kaldığı sürece gemi hareket edemiyor. Siz de bu durumdasınız.
Bu yüzden ex partnerinizle vedalaşma vakti geldi. Ki aşıklar kartı da geçmişe bir örtü çekip büyük bir sorumluluk altına girerek tek bir sevgiyle yetineceğinizi söylüyor. Bu yüzden ilişkinizi güçlü temeller üzerine oturtturmanız lazım. Sağlam taşlarla beraber ve büyük bir sevgiye atılacak büyük bir adımın da hazırlıkçısıdır. Hazırlanmanız gerektiğini söyler daha doğrusu. Partneriniz yoksa da kısa zamanda partneriniz olacaktır. Hiç ama hiç merak etmeyin. Süregelen yaşantınızda farklı bir yol ayrımı gelebilir. Aşk hayatınızda özellikle. Bu yol ayrımını seçerseniz sadece kendinizi yeniden tanımış olacaksınız. Seçmezseniz de hayatınızda hiçbir değişiklik olmayacak arkadaşlar. Bastırmayın duygularınızı. Platonik düşündüğünüz kişiye ya da partnerinize ya da eşinize duygularınız neyse yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Mesela eşinizle kavgalısınız, küssünüz ya da sevgilinizle birbirinize trip atıyorsunuz ama birbirinizi de bir o kadar seviyorsunuz. Bunu ima etmek yerine, tartışmalar, kıvılcımlar aramak yerine oturup düzgün bir şekilde konuşma zamanınız geldi. Duygularınızı bastırmamanız gerekiyor ki bu şekilde de hem uyumsuzluklar bitecek hem de tekrardan bir araya eski gün güzel günlerinize gelmiş olacaksınız. Ama maalesef ex partner geri dönmemeli arkadaşlar. Para hanesinde de yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi de doğru adımları atmak. İş hayatınızda da bozulan iş arkadaşlarınızla alakalı insanlar varsa onlarla aranız düzelecektir. Ama her konuda o insanlara çok dikkat etmenizi öneririm. Çünkü kimler bizim sırtımızdan vurdu? Burada parmak izlerinizi kılıçlardan göremiyoruz. O yüzden çok dikkat etmeniz lazım. Özellikle bir insandan kazık yediyseniz evet merhaba merhaba selam selam ama o kadar, ondan öteye de gitmemenizi öneririm. Gelelim bir sonraki kartımıza. Bu kartımız da buradan geldi. Yeni bir yol seçeceğiz arkadaşlar. Gerçekten şöyle söyleyeyim. Eskiye dair ne varsa unutun. Çünkü gerçekten sizi geriye doğru itiyor. Burada gördüğünüz gibi uzun bir yol, hem de hem yeni hem de uzun bir yol seçeceksiniz. Bu yolda kendi gücünüzü yeniden fark edeceksiniz arkadaşlar. Hangi yolda kimlerden çok affedersiniz kazık yediniz ya da kimler sizi sırtınızdan vurdu, kimler arkanızdan kuyunuzu kazdı, neden kendinizi bu kadar güçsüz ve değersiz hissediyorsunuz? Bu yolu bilmiyorum ama seçtiğiniz bu yol uzun bir yol ama bu yolda kendinizi yeniden fark edeceksiniz. Kendi gücünüzü yeniden fark edeceksiniz.
İç dünyanızdaki güzellikleri yeniden fark edeceksiniz. Bu yüzden geçmişte yaptığınız hiçbir şeyi, hiçbir hatayı bu seçtiğiniz yeni yolda yapmamanız gerekiyor. Aynı zamanda tılsımlar parayı temsil ediyor. Çok güzel bir geleceğin başındasınız parayla ilgili. Bunu da çok ama çok iyi değerlendirmeniz lazım. Her konuda yaptığınız her hatadan ders çıkartıp tekrarlamamanız gerekiyor arkadaşlar. Ex partnerin neden dönmemesi gerektiğini de zaten açık ve net söylüyor bu kartımızda. Bu arada kanalıma abone olup yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok ama çok sevinirim. Azize kartımız gördüğünüz kartların en pasif kartıdır. Her şeyi akışına bırakmasınızı söyler ama gerekenleri yaptıktan sonra mesela nasıl söyleyeyim, aranız bozuktur. Siz ilk adımı atın, yapıcı olun, gerisini bırakın. Gerisi her şey sizin için oluşacaktır şartlar. Sizin için olumlu şekilde şartlar oluşacaktır. Hiç ama hiç merak etmeyin. Siyahtan beyaza bir geçişimiz var. Burada günlük düzenli olarak rutin işlerinizi yaptığınızı söylüyor. Bununla beraber de mutluluğu beraberinde getiriyor. Kendinize güvenmeniz, özgüvenmeniz sayesinde de yaratıcılığınız ön plana çıkacak. Bunun sayesinde de arkadaşlar ki bu kartımız da bize duygularımızdan çok mantığımızı ve sezgilerimizi kullanmamızı söyler. Bu şekilde de imkansız görünen her şeyin üstesinden geleceksiniz. Hiç ama hiç merak etmeyin. Özellikle aşk hayatınızda üzerinize düşen neyse yapın. Duygularınızı bastırmaktan vazgeçin. Bir an önce duygularınızı dile getirin ve gerisini Allah'a bırakın derler ya, aynen öyle durumdasınız arkadaşlar. Siz platonik düşündüğünüz kişi bile olsa şu an gidin, içinizden ne geliyorsa, ne istiyorsanız söyleyin. Gerisi sizin için otomatikmen istediğiniz şartlar oluşacaktır. Hiç merak etmeyin. Arka planda sizin istedikleriniz dönecek arkadaşlar. Yeter ki ilk adımı atın ve sabırlı olun. Özellikle para konusunda çok güzel bir geleceğin başındasınız, söylemiştim. Bu yüzden 3 kere düşünüp bir kere adım atmanız gerektiğini tekrar söylüyorum para hanenizde. İş hayatınızdan bahsetmedim. İş hayatınızda da pasif olmanız gerekiyor. Şöyle pasif, üzerinize düşen neyse veya da size verilen fırsatlar neyse bunu en iyi şekilde yerine getireceksiniz. İşgüzarlık yapmayacaksınız. Her şeye saldırmayacaksınız. Sadece kendi işinizi ve size verilen fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor.
Özellikle kariyerinizle ilgili çok ama çok önemli bir adım atacaksınız arkadaşlar. Bu da kariyerinizin kapılarını sonuna kadar açacaktır. Çünkü güç kartı yüzleşme kartıdır. Kendinizle her şeyden önce yüzleşmeniz gerekiyor. Bu yüzden çok ama çok güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Hem sizi sırtınızdan vuran insanlarla yüzleşeceksiniz. Hem sizi kıran insanlarla, değersiz gören insanlarla yüzleşeceksiniz ve en güzeli onlara haddini bildireceksiniz arkadaşlar. Bizim için en güzeli de bu oldu. Evet, kariyerimize dönersek kendinizle ilgili gerçekten ileriye yönelik bir adım atacaksınız. Bu da kariyerinizin kapılarını sonuna kadar açacak. Burada yapmanız gereken en önemli olaylardan bir tanesi ne çok bencil olmak ne de çok fedakar olmak arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Aynı zamanda güç kartı kaderi ve aşkı da temsil ediyor. Bu yüzden hayatınızda çok ama çok güzel canlanmalar olacak. Partneriniz yoksa partnerinizle de yüzleşeceksiniz arkadaşlar. Yakın zamanda ilk hemen sevgili olmayabilirsiniz ama bu adımları atmış olacaksınız. Arka planda her şey sizin için dönüyor. Yeter ki siz üzerinize düşeni yapın. İşinize dört elle sarılmanız gerekiyor. Enerjinizi vermeniz gerekiyor ve ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Düşmanlarınızı etkisiz hale getireceksiniz ve eski bir dost da hayatınıza girebilir. Güç kartı bunları söylüyor bize. Aşk hayatınızda da partnerinizle oturup yüzleşeceğiniz bir dönem olacak. Geçmişten bugüne gelen tüm sorunları çözüp tatlıya bağlayacaksınız. Ama bizim için önemli olan gelecek. Gelecekle ilgili kaygılarınızı, soru işaretlerinizi dile getirmeniz ve cevaplarını almanız gerekiyor. Aksi takdirde ilerleyen zamanlarda nasılsa her şey tatlıya bağlandı, sonra konuşuruz diye ötelediğiniz soruların altında çığ gibi kalırsınız arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. İş hayatınızdaki insanlarla da yüzleşeceksiniz. Yüzleşmenin en büyük nedeni de sırtından vurup sizi dibe vuran, dibe çeken insanlar ne oldu da bu tekrar güneş gibi gökyüzüne çıktı diyecekler. Bunu görmek için, bunu merak etmek için gelecekler. Bu kılıçları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu kılıçları saklayın. Artık nerelerine geliyorsa saplarsınız. Karar sizin. Ne çok bencil ne çok fedakar olmak şartıyla saplarsınız dedim ama kılıçası da bize ne olursa olsun barışçıl olmamızı söylüyor. Ben sözümü geri aldım. Çok özür dilerim. Kartlarımızı dinleseniz daha daha iyi olur. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.